Gözlerini açtığında sıradan bir çocuk değilsin. Etrafında diz çökmüş vezirler, dua eden eller, titreyen dudaklar. Henüz birkaç dakikalıksın ama senden bir çağ bekleniyor. Çünkü sen, Fatih Sultan Mehmet'sin. Ve bu anlatı, bir imparatorun değil, bir çocuğun yalnızlıktan kudrete uzanan yolculuğu. Eğer sen Fatih olsaydın, nasıl bir hayatın olurdu? Acısıyla, zaferiyle, ihanetiyle, dua gibi bir ömür. Hazırsan, şimdi o hikayeye birlikte adım atalım. Videoya geçmeden önce anlatımlarımız hoşunuza gidiyorsa, kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi yavaşça arkana yaslan ve gözlerini kapat. Gözlerini açtığında, Edirne Sarayı'nın ağır taş duvarları arasında serin bir loşluk. Henüz birkaç dakikalık bir bebeksin. Ama odadaki herkes diz çökmüş, dua ediyor. Çünkü sen bir bebek olarak değil, bir cihanın kaderi olarak doğuyorsun. Bu, tahtı altınla değil, yalnızlıkla kaplı bir hayatın hikayesi. Bu senin hikayen. Sen artık sıradan biri değilsin. Sen Fatih Sultan Mehmet'sin. Sevgisiz bir babanın gölgesinde büyüyecek, surların ardına hayaller kuracak. Kardeşinden ihaneti, dostlarından suskunluğu ve bir şehrin kalbinden çağları değiştiren zaferi çıkaracaksın. Bu video sadece bir anlatım değil. Bu video, eğer sen Fatih olarak doğsaydın, nasıl bir hayatın olurdu sorusunun cevabı. Şimdi, gözlerini kapat, nefesini tut ve kendine sor. Ya ben, Fatih olsaydım? Sen gözlerini Edirne Sarayı'nda açtığında, dışarıda ilkbahar güneşi duvarlara vuruyor. Bahçedeki güvercinler kanat çırpıyordu. Odada sessizlik vardı. Hizmetkarlar diz çökmüş dua ediyor. Ebelik yapan kadın hala alnındaki teri siliyordu. Senin doğumun sessiz ama ağırdı. Çünkü doğduğun an, sadece bir çocuk değil, bir imparatorluğun geleceği dünyaya geldi. Senin annen, Hüma Hatun. Gözleri yorgun ama içi dualarla dolu bir kadındı. Sana sarıldığında kalbinden bir dua geçirdi. Ya Rab, bu yavruyu koru, onu zalim etme, mazlum da etme. Belki de hayatının en keskin dualarından biriydi bu. Çünkü senin kaderin, zalimlik ile adalet arasında ince bir ipte yürümek olacaktı. Sen henüz birkaç aylıkken saray sana artık bir beşikten çok, bir harp meydanı gibi hissettirmeye başladı. Öyle oyuncaklı bir çocukluk geçirmedin. Bir çocuğun kahkahası saray duvarlarında pek yankılanmaz. Senden beklenen, kılıçla, kitapla ve sabırla büyümen oldu. Sen beş yaşına gelmeden, hocaların seni eğitmeye başladı. Sabah ezanından hemen sonra uyanır, ellerini yıkayıp derse hazırlanırdın.
Günün ilk ışıklarıyla birlikte sana Kur'an öğretilirdi. Ardından Arapça, Farsça, coğrafya, matematik, savaş sanatı. Bazı sabahlar içinden neden hep öğrenmek zorundayım diye geçirirdin. Diğer çocuklar gibi koşmak, güvercin kovalamak, bir ağacın altında uyumak isterdin. Ama saray seni bu masum hayallerle değil, geleceğin sorumluluklarıyla besliyordu. Babansa Sultan ikinci. Murat, o hep biraz uzaktı. Sana sevgisini belli etmezdi. Belki sevgiyi bilen bir adam değildi. Belki de bilerek sevgisini göstermedi. Çünkü seni sevgiyle değil, demirle büyütmek zorundaydı. Ve sen de küçük yaşta öğrendin. Bir hükümdar, önce yalnız olmayı öğrenir. Henüz on iki yaşındayken baban, seni tahta geçirdi. Bugün bile bir çocuk sayılacak yaşta, senin başında bir imparatorluğun tacı vardı. Edirne sokaklarında fısıltılar dolaşıyordu. Çocuk padişah oldu. Devletin hali ne olacak? Ama sen susmayı seçtin. İçindeki fırtınayı yalnızca sabah yürüyüşlerinde, toprağa bastığın her adımda bastırmaya çalıştın. Vezirlerin sana güvenmedi. En çok da Çandarlı Halil Paşa, her sözünde seni küçümseyen bir bakışla konuştu. Ama sen onu hemen değil, zamanı geldiğinde anlayacaktın. Bir gün meclisten gelen haberle titredin. Düşman sınırdaydı. Babana bir mektup yazdın. Eğer padişah sizseniz, orduya önderlik edin. Yok eğer padişah benisem size emrediyorum. Ordunun başına geçin. O mektup tarih kitaplarına geçti ama senin içinde taşıdığı kırgınlık asla yazılmadı. Sonra baban tekrar tahta döndü. Sen ise Manisa'ya gönderildin. Sözde görevdi bu. Ama hissettirdiği bir tür sürgündü. Manisa'ya gittiğinde doğa sana saraylardan daha yakın geldi. Bahçede yürürken kuşların sesini dinledin, kitaplara gömüldün, geceleri yıldızlara baktın ve içinden şu soruyu sordun. Ben neden bu dünyaya geldim? Kendini fetihlere değil, insanın içini anlamaya adadığın o yıllarda, felsefe okudun, Batı'nın eski metinlerini çözdün, Homeros'un dizeleriyle geceleri kapattın, İbn Haldun'la sabahları karşıladın. Kalbin İstanbul'da kaldı. Her gün o şehrin haritasını zihninde yeniden çizdin. Ve bir karar verdin. O surlar bir gün senin adını yankılayacaktı. Artık sen bir çocuğun gölgesinden sıyrılıp, düşünen ve karar veren bir adama dönüşüyorsun. Şimdi anlatacağım kısımda, yeniden tahta çıkışın, çevrendeki tehlikeler ve İstanbul'un fethi öncesi yaşadığın iç çatışmalar yer alıyor. Yıllar geçtikçe içindeki karanlık büyüdü ama seni korkutmadı. Manisa'da geçirdiğin o yalnız yıllar, seni çelikle kapladı. Kalbin hala çocuktu ama yüzüne artık sertlik oturmuştu. Ve bir gün, beklediğin haber geldi. Baban öldü. Artık padişah sendin. Gerçekten, tam anlamıyla. Sarayın koridorlarından yürüyerek geçerken, omzundaki ağırlığı ilk defa iliklerine kadar hissettin. Herkes sana eğiliyordu ama gözlerinde kuşku vardı.
Her selamda bir sorgulama gizliydi. Yine mi çocuk? Diye fısıldayanlar oldu. Ama sen sustun çünkü senin planların, onların gözünün göremeyeceği kadar büyüktü. İlk işin, sarayın içini temizlemek oldu. Artık devletin direğini taşıyacak olanların, sadece akıllı değil, sadık da olması gerekiyordu. Çandarlı Halil Paşa'yı görevden aldın. Ardından idam ettirdin. Kimi sana merhametsiz dedi. Ama sen bilirdin ki, merhamet bazen düşmanı yaşatmak değil, devleti yaşatmaktı. O şehir, o eski Bizans kalbi, o surlarla çevrili, yüzlerce yıl dokunulamamış şehir. İstanbul. Senin için İstanbul, sadece bir toprak parçası değildi. O, tamamlanmamış bir dua gibiydi. Peygamberin müjdesi, tarihçilerin rüyası, filozofların sınavıydı. Sen, o surların ardında yatan gizemi açmak istedin. Çünkü senin ruhun, zincirli kalmaya razı değildi. Aylarca hazırlandın. Şahi topları döktürdün. Hiç kimsenin aklına gelmeyen bir savaş taktiğiyle, önce Rumeli Hisarı'nı yaptırarak şehrin boğazını sıktın. Geceleri yıldızları izleyerek planlar yaptın. Sabahları o şehre dönük dua ettin. Hatta geceler boyu içinden kendi kendine şu sözleri tekrar ettin. Ben bu kapıyı açacağım. Tarih ya bana deli diyecek ya da Fatih diye yazacak. Kuşatma başladığında senin karşında sadece Bizans yoktu. İçeride, seni hala ciddiye almayan paşalar da vardı. Her sabah divan kuruluyor. Fikirler uçuşuyordu. Sen sustuğunda herkes derin bir sessizliğe bürünüyordu. Çünkü senin suskunluğun bazen bir kararın kıyısına işaretti. Toplar gürledi, mancınıklar havalandı, siperler kuruldu. Ama aslında en büyük savaş senin kalbinde oldu. İçindeki korkuyla inancın arasında. Her gece kendine şu soruyu sordun. Ya olmazsa? Ama her sabah bir kararlılıkla yeniden çıktın surların karşısına. Çünkü sen artık sadece bir asker değil, bir çağın mimarıydın. Zafer, sadece bir şehir almak değildi. Yeni bir dünyanın, bir imparatorluğun doğuşuydu. Ve nihayet, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı. Sabahın ilk ışıklarıyla surlar yıkıldı. Askerlerin içeri girdi. Topkapıdan atını sürdüğün o an. Şehir susmuştu. Sen o sessizlikte yalnızca atının nal sesini duydun. Başın dikti. Ama kalbin diz çöküyordu. Ayasofya'ya girdiğinde, dev sütunların gölgesinde ellerini semaya açtın. Ya Rab, bu şehri bize nasip ettin. Bizi zulümle değil, adaletle anılanlardan eyle, diye dua ettin. Halk sana bakıyordu. Kimi korkuyla, kimi umutla. Sen kılıcını indirip, artık herkesin canı ve malı benim korumam altındadır, dediğinde, insanlar gözyaşlarına boğuldu. Çünkü onlar, senden zulüm bekliyordu.
Sen adaletle geldin. İşte o an, tarih seni artık sadece bir padişah değil, bir fatih olarak yazmaya başladı. Sen artık İstanbul'un fatihisin ama zaferle birlikte gelen yük, omzuna bir taç değil, bazen görünmeyen bir zincir de takar. Şimdi, devletin başında geçen yıllar, aile içindeki çatışmalar, Cem Sultan'ın açtığı yara, günlük yaşamın, yalnızlığın ve ölümle yüzleşmenin hikayesine geçiyoruz. İstanbul düştükten sonra herkes seni alkışladı. Sarayda yeni odalar hazırlandı. Altınlar döküldü, kasalar doldu. Sana saygıyla eğilenlerin sayısı arttı ama gerçekten anlayanların sayısı azaldı. Tahta oturduğun her gün, gözlerin yeni planlarla doluydu ama kalbin yavaş yavaş yalnızlaşmaya başladı. Çünkü artık seninle aynı masaya oturan kimse, kalbindeki yükü anlayamıyordu. Devletin her köşesini yeniden düzenledin. Medreseler kurdun. Mimarlara camiler, köprülere mühendislik emrettin. Sanat, bilim ve ilim sarayın duvarlarında yankılanır oldu. Batının fikirlerini doğunun hikmetiyle harmanladın. Senin için kılıç ve kalem bir bütünün iki parçasıydı. Ama her başarının bir bedeli vardı. Her zaferin gölgesi vardı. Ve senin gölgelerin artık ailenin içindeydi. Senin kardeşin, Cem Sultan, zekiydi, gençti, halk tarafından da sevilirdi. Belki o da çocukken senin gibi yıldızlara bakarak hayal kurmuştu. Ama taht sadece bir kişiye aitti. Bu senin bildiğin en eski gerçekti. Cem, seni tahttan indirmeye kalkıştığında yüreğin parçalandı. Çünkü sen o hamleyi bir isyan değil, bir ihanet olarak gördün. Onu yakalayamadın, Fransa'ya kaçtı. Avrupa saraylarında seni kötüleyen mektuplar yazdı. Ve sen her sabah onun adını duyduğunda, sadece bir düşmana değil, bir kardeşe karşı kalbin acıdı. Bazı geceler yalnız kaldığında, elinde bir içki bardağı değil, bir kağıt olurdu. Ve o kağıda şöyle yazardın. Ben düşmanlarımı affedebildim. Ama kardeşimi hiç anlayamadım. Oysa belki tek istediği senin gölgenin dışında büyümekti. Ama gölgelerin de hükümdar olduğu bir devirdi bu. Senin bir günün sadece devlet işleriyle geçmezdi. Sabahları hala erken kalkar. Önce namaz kılar, sonra bahçede yürüyüş yapardın. Kuşların sesini dinlerdin. Bazen yalnız, bazen bir çocuğun gözlerine bakarak. Çünkü sende hala çocuklara karşı bir zaaf vardı. Sarayda öğleden sonra divan toplanırdı. Vezirlerin konuşur. Sen susar ve dinlerdin. Ama asıl kararları hep gece verirdin. Mum ışığında, tek başına. Bir padişah gibi değil, bir filozof gibi düşünürdün. Yemeklerini sade yerdin. İki lokmadan fazlası, bazen içinden israf gibi gelirdi.
Kıyafetlerinde gösterişten çok düzen vardı. Zaten senin için en büyük ihtişam, bir milletin huzur içinde olmasıydı. Ama senin için asıl gündem, geceleri başını yastığa koyduğunda gelirdi. Sessizlikte kendine şu soruyu fısıldardın. Yarın ölsem, arkamdan ne söylenir? Korkulan mıydım? Adaletli mi? Sen güçlüydün. Ama gücün, dostlarını uzaklaştırdı. Herkes sana padişah olarak eğildi ama bir dost gibi dizine oturan pek olmadı. Bazı akşamlar yalnızlığın derinliğinde, divan odasının penceresinden Ayasofya'ya bakardın. İçinden geçirdiğin şu olurdu. Ben bu şehri fethettim. Ama bu şehir de beni. Adaletle hükmetmek istedin ama bazen en güvendiğin vezirin seni yarı yolda bıraktı. Bazen halk için verdiğin karar, saraydakilerin öfkesini doğurdu. Ama sen geri adım atmadın. Zamanla devlet genişledi. Her yeni toprak, yeni sorumluluklar getirdi. Her yeni fetih, içindeki soruyu büyüttü. Nereye kadar? Ama yine de durmadın. Yaşlandıkça gözlerin karardı. Belin eğildi. Ama zihnin hep aydınlıktı. bin dört yüz seksen bir yılında bir sefer hazırlığına daha başladın. Nereye gideceğini kimse bilmiyordu. Kimine göre İtalya, kimine göre Rodos. Ama aslında bu sefer, dünya için değil, senin içindi. Yolda hastalandın. At arabasında, yorganların altında titrerken gökyüzüne baktın. Yıldızlar hala aynı yerdeydi ama içindeki ateş sönmeye başlamıştı. Son bir kez elini kaldırdın. Son bir kez dua ettin. Ey zaman! Beni öyle bir yaz ki, ne kibirli ne unutulmuş olayım. Sadece bir iş yapan adam olarak hatırlasınlar. Ve o gün, üç Mayıs bin dört yüz seksen bir'de, sen bu dünyaya gözlerini yumdun. Geride bir imparatorluk, fethedilmiş bir şehir ve hala anlatılan bir hikaye bıraktın. Eğer sen Fatih olsaydın, sırtında sadece bir kaftan değil, bir çağın yükünü taşıyordun. Gözlerinle sadece düşmanı değil, kaderini de izliyordun. Sevemedin. Çünkü sevmek zayıflıktı. Ağlayamadın. Çünkü gözyaşı padişah için değildi. Kendin olamadın. Çünkü millet senden kendinden daha büyük bir şey olmanı istedi. Ama tüm bunlara rağmen sen, karanlık bir çağın kapısını kapatıp, yeni bir çağın anahtarını çevirdin. Adın artık sadece Fatih değil. Bir çağın dönüşü. Bir insanın sessiz kahramanlığı. Ve hala gökyüzünde yankılanan bir dua oldun.